Sizinle birlikte ne oynayacağız? Yes! Yes!
Tabi biraz e, deli olmamasına.
<laughs> Ne diyorsun lan Atlas? Arkadaşlar yanım Evet, yanımda Atlas var.
Çınar, Çınar'ı sevgi ve saygıyla anıyoruz.
İsmini Cemre yapmış. Bizimki de bizimkileri trollüyor kulüplerde.
Hadi artık şey.
Ben ne alayım? Sen seç.
Ya boş ver al. Nani al. Nani al nani.
Nani tamam Nani.
Kanka çift hesaplaşma yap artık.
Çift hesaplaşma yaptım ya.
Oğlum temizlikte hala.
Ha. Ha pardon.
Ne yapıyorsun? E, e, ya bütün her şeyi yaptı ya. Arkadaşlar Tunan
Tunan, Tunan. Hoş geldin Tunan.
Tunan diye biri varmış.
Evet o benim arkadaşım. Tunan gel.
Tunahan kim ya? Ben Tunahan'ı asıyorum. <laughs>
Tunan atma lan.
Evet arkadaşlar, bugün Tunahan diye biri geldi. Tunahan'la oynayacağız. Ama
Şimdi savaşçı önereceğim ona.
oğlum ben çıkıyorum. Çift hesaplaşma oynayacak, oynayacaksak Tuhan, Tunahan'la gitmesi lazım.
Ona savaş. Tamam ben çıkartıyorum onu. Ben Lord'u.
Ahmet Boş.
Ah pardon.
Kanka çift yapacaksın onu, çift. Ya ben sen ya kanka sen tek hesaplaşmaya gel.
Trollüyorum seni. Cemre gel.
Tamam ben seni al. Dur.
Tamam.
Another day, another dollar.
Tamam ben Clove alacağım. Ben tamam.
Crow al. O zaman ben de Edgar alayım.
Al. Al senin elime seviyesi yüksek değil mi lan?
Back on the grind.
Yükselteyim mi?
Bende e, hiper şarjı var.
Ben hiper şarj bende de var.
Clove'da da var. Nasıl?
Evet.
Kimde?
Ben de bedavaya açtım. Aa Spike var. Oğlum bir sürü efsane var.
Evet ben efsaneviyim çünkü.
Back on the grind. You looking at me?
Adam çok güçlü beyler. Dağıldı.
Dur dur. Dur dur Atlas. Şu şu Clove'u bir öldürelim biz.
Öldüm öldüm hemen buradayım.
Lol.
Ya vurma bana. Orada Spike var.
Şu şu, şu.
Spike öldü.
O Spike'ı ben geberteceğim.
Kanka benim sayemde şu an beş. Spike.
Spike.
Al al. Al da al.
Senin yapacağın senin yapacağın olur.
Öleceğim.
Pardon.
Kanka hemen vurman lazım hemen.
Kanka vuramıyorum ki, menzilim gitmiyor oraya kadar.
Dalacaksın.
Hayır, hayır.
Ay oğlum ölüyor.
Yürü git.
Adil oyun.
Yavaşlatayım mı?
Oğlum Leon geldi. Bütün, bütün her şey bende ya.
Ölmedi.
En sarışınlar bende var. Mister Beast.
Alamadım. Ha, oğlum öldüm ya.
Senin yapı. Benim oyun da çöktü. Öldük. Sen en...
Abi hayır ya. Şimdi böyle arada böyle oyun çöküyor. Eksi üç kupa.
Lan yok. Ne? Arkadaşlar bu sefer en şeyle gireceğiz.
Abi bu sefer en yüksek seviyeli karaktere girelim. Sonraki seviye. Benim en iyi seviyem Dynamike.
Kanka ben ne alacağımı çok iyi biliyorum.
Ama ben Dynamike kanka boş ver sen onu falan. Ben Edgar alayım.
Ben Sprout alacağım.
Yine Enderlik. En çok kupa Ender. Yani Edgar aldım.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim.
Kupa aldı adam.
Hayır, bunun mutasyonu var bende, çok iyi.
Göstereceğim.
Arkadaşlar göstereyim hemen. Hemen göstereyim.
Abi bırak artık. Ben oyuna girmek istiyorum.
Savaşıyor. Evet ben savaşıyorum.
Yanına geliyorum şu an.
İzle izle. İzliyor arkadaşlar şu anda beni, siz de beni görün.
Arkadaşlar bakın şurada ben. Burada ben varım. Bakın burada ben varım. Neyse ben çıkıyorum.
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Bak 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 bak.
Öyle bir şey yapmıyor arkadaşlar.
Yapıyor.
Ya bir şey yapmıyorsun ha. Çınar ben çıkıyorum.
Sen oyunda.
Çınar hadi çık artık.
Arkadaşlar benden görüyorsunuz.
Çınar çık.
Dur. Onları bir göstereyim ya, takipçimiz.
Ya çık kardeşim oyuna gireceğiz hadi.
Arkadaşlar mutasyonu çok iyi bunun.
Ya anladık çık.
Oo.
Adam anladı. Hadi hazır ver.
Tamam.
Ne demek? Fırat alıyordun.
Şeytan Sprout. Ya oğlum.
Can't believe I have to do this.
Bağlantım koptu.
Arkadaşlar şu an hala Çınar'la oynamaya devam ediyoruz.
Bağlantım koptu.
Evet oyuna giriyoruz.
Senin bağlantın koptu Atlas.
Abi maalesef. Ana.
Arkadaşlar biz bir video durduracağız. Durduralım mı?
Hayır.
Durduralım ya.
Kanka sen. Sen
Kanka ben dokuz bin kupa olup geleceğim. Lan.
Arkadaşlar benim hedefim de altı bin kupa.
Arkadaşlar ölüyorum. Ha.
Şu an beni izliyor arkadaşım.
Lan git.
Baby shark.
<laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Kayıtta mıyım ben? Ben kayıtta mıyım? Tamam kayıttaymış.
Evet. Bak kanka nasıl öldürdüm gördün mü? Öldüm ya.
Senin gibi ben oynayacağım oyunu.
Abi tamam kızma tamam.
Ben senin
Arkadaşlar çok güzel video valla.
Senin ben oynayacağım oyunu.
Abi dört saniye, üç saniye. Oğlum iki saattir bekliyorsun orada, bir şeyler yap.
Ben senin gazda doğuracağım.
Ya ben de seni koruyacağım. Oğlum ben senin yüzünden ben öldüm. Ölüyordum yani. Ben o maskeyi çok kere şey. Abi adam boş boşuna ölüyor. Bir gün can bir var ya. Oğlum yine öldüm. Abi abi kaç kaç kaç. Ya abi kaç kaç çaksın.
Arkadaşlar ben videoyu duraklatıp geliyorum hemen.